Katarakt kelime anlamıyla şelale demektir. Halk arasında bilinen ismiyle aksu ya da beyaz su gene katarak anlamında kullanılan ifadelerdir. Bizim iyi görebilmemiz için dışarıdan gelen ışıklar gözümüzün göz bebeğinden içeriye girer ve gözümüzün içerisindeki bulunan doğal merceğimiz sayesinde gözün arkasındaki görme noktasına odaklanır. Fakat bazı sebeplerden dolayı gözümüzün içerisindeki doğal merceğimiz zamanla bu saydamlığını kaybeder ve zaman içerisinde yavaş yavaş bu mercek matlaşarak ışık geçirmez. İşte bu merceğimizin doğal yapısını kaybederek matlaşması katarak anlamına gelir. Kataraktın aslında temelde üç sebebi vardır. Bunlardan birincisi ve en sık görüleni yaşa bağlı oluşan kataraktır. Genellikle yaşa bağlı olan katarak sigara içenlerde, ultraviyole ışına daha çok maruz kalanlarda sık görülen bir durumdur. Genellikle Afrika veya daha sıcak, ultraviyolenin daha fazla olduğu, güneş ışınlarının daha dik olduğu yerlerde katarak daha erken yaşlarda görülebilir. Kuzeye doğru gittikçe katarak daha da azalır. Ortalama olarak bizim coğrafyamızda kataraktın görülme sıklığı elli beş altmış yaş civarında artış gösterir. İkinci grup katarak ise dışarıdan bir sebepten dolayı oluşan kataraklardır. Gözünüze gelen bir travma sizde katarak oluşturabilir. Geçirmiş olduğunuz bir göz cerrahisi ya da daha önceden geçirmiş olduğunuz bir göz enfeksiyonu gözünüzde katarak gelişmesine sebep olabilir. Vücuttaki bazı hastalıklar ve kullanılan bazı ilaçlar da gözünüzde katarak gelişmesine neden olabilir. Örneğin astımınız varsa uzun süreli kortizon kullanımı katarak gelişimine sebep olabilir. Veya romatizmanız varsa uzun süreli kortizon kullanımı yine katarak gelişimine sebep olabilir. İkincil katarakların yaşla bir sınırı yoktur. Herhangi bir yaşta ikincil katarak oluşabilir. Üçüncü grup ise doğumsal kataraklardır. Bir bebek doğduğu anda katarak ile doğabilir. Bunlar genetik malformasyonlarla, genetik bozukluklarla birlikte olabileceği gibi ailede eğer bu tür durumlar varsa yine o bebek de risk altında demektir. Kataraktan korunmak mümkün değildir. Fakat kataraktı geciktirmek mümkündür. Bunun için de ultraviyoleden korunmamız, yani mutlaka güneş gözlüğü kullanmamız lazım ve sigara kullanmamamız lazım. Katarakt olduğunuz zaman bunun tedavisi yalnız cerrahi olarak yapılabilir. Kataraktın gözlükle veya ilaçla hiçbir tedavisi yoktur. Katarakta yaptığımız işlem bozulmuş ve matlaşmış olan göz içi merceğinizi sadece kılıfı kalacak bir şekilde gözün içerisinden alıyoruz Ve bunun yerine normal doğal merceğimizin vazifesini görecek yapay bir merceği gözün içerisine yerleştiriyoruz. Bu yapılan işlemlerin tümü iki milimetreden yapılmaktadır. Yani tükenmez kalemin ucu kadar bir yerden gerçekleştirilmektedir. Gözün içine yerleştirilen mercek ömür boyu gözün içerisinde kalmaktadır. Bu sebepten dolayı gözün içine konacak merceğin kalitesi ameliyatın başarısını da direkt olarak etkiler. Gözün içerisine koyduğumuz mercekte tabii ki birçok model, birçok çeşit vardır. Günümüzde en çok kullanılan standart mercekler ve trifokal merceklerdir. Trifokal mercekler yakın, uzak ve orta mesafeyi görmeyi sağlayan üç odaklı merceklerdir. Üç odaklı mercekler son altı yedi yıl içerisinde kullanımları çok fazla artmış ve hasta memnuniyeti oldukça yüksek olan merceklerdir. Katarakt ameliyatı fako yöntemiyle yapılmaktadır. Fako yöntemi şu anda günümüzdeki en modern katarakt ameliyat yöntemidir. Katarakt ameliyatlarında lazerlerden de faydalanıyoruz. Uygulanan femto katarakt ameliyatlarda gözün elimizle uyguladığımız, manuel olarak yaptığımız bazı katarakt ameliyatı aşamalarını femtosaniye lazer gerçekleştirmekte, bizim yerimize yapmaktadır ve ameliyattaki riskleri azaltıp ameliyatın daha konforlu olmasını sağlamaktadır. Göz içi mercekleri aslında İkinci Dünya Savaşı'ndan beridir kullanılmakta olan materyallerdir. İkinci Dünya Savaşı'nda uçak kazası geçiren askerlerin gözün içerisindeki kalan maddelerin herhangi bir reaksiyon oluşturmadığı tespit edilmiş ve böylelikle göz içi mercekleri gelişmiştir. Aslında bu mercekler elli yıldan fazladır kullanılmaktadır. Üç odaklı mercekler ise daha önceden kullandığımız tek odaklı merceklerle aynı ham maddelerden üretilmiş fakat dizaynı farklı olan merceklerdir. Üç odaklı merceklerin en büyük özellikleri yakın, orta, uzak ve hatta astigmat düzeltici etkileridir. Standart bir mercek gözünüze takıldığında uzakla ilgili gözlük kullanmanız gerekebilir. Yakın için mutlaka gözlük gerekir. Fakat trifokal yani üç odaklı bir mercek gözünüze yerleştirildiğinde gözlük ihtiyacı en minimum seviyeye düşmekte ve gözlüksüz olarak yakın, orta ve uzak görüşe kavuşabilmektesiniz. Ameliyat yapıldıktan sonra ilk bir hafta bizim için önemli bir süreçtir. İlk bir hafta içerisinde gözünüzü ovalamamanız, su değdirmemeniz ve gözünüze herhangi bir baskı oluşturmamanız özellikle merceğin pozisyonunun bozulmaması açısından çok önem arz etmektedir. Bir haftadan sonra genellikle bu tür yasakları ortadan kaldırıyoruz. Eskiden yapılan katarakt ameliyatları dikişli yapıldığı için ve fako yöntemi kullanılamadığı için mutlaka kataraktın kalınlaşmasını istiyorduk. Kataraktı daha rahat tutarak çıkartabilmek için. Fakat günümüzde kullanılan fako yöntemiyle kataraktın çok daha kalınlaşması beklenmeden daha erken safhalarda katarakt ameliyatı çok rahatlıkla gerçekleştirilebiliyor. Eskiden kataraktın kalınlaşması çok daha avantajlıyken şu anda maalesef dezavantaj oluşturmaktadır. Onun için görme etkilendiği zaman mutlaka katarakt ameliyatı olunması gerekmektedir.
Konjonktiva gözümüzün yüzeyini ve kapakların iç yüzünü saran saydam bir zardır. Gözümüzün mikroplara karşı korunması ve rahat hareket edebilmesi için mutlaka gerekli bir yapıdır. Konjonktivit, konjonktiva tabakasının iltihaplanması anlamında kullanılan bir kelimedir. Konjonktivitler birçok nedenden dolayı kaynaklanabilir. Alerjik konjonktivit, bakteriyel konjonktivit, viral konjonktivit, kimyasal konjonktivit gibi farklı çeşitleri mevcuttur. Bizim günlük pratiğimizde daha çok gördüğümüz konjonktivitler alerjik konjonktivit ve mikrobik konjonktivitlerdir. Mikrobik konjonktivitler oldukça bulaşıcıdır ve bu sebepten dolayı eğer bir kişi bakteriyel veya viral konjonktivit olduysa etrafıyla minimum temasta olması gerekmektedir. Bu tür durumlarda en kısa sürede tedaviye başlanması ve kişinin kendini mümkün olduğunca izole etmesi gerekir. Mikrobik konjonktivitler halk arasında göz nezlesi veya göz gribi olarak da bilinirler. Göz muayenesinde bakteriyel konjonktivit veya viral konjonktivit saptanacak olursa göz muayenesi ile alakalı görme muayenesi, göz dibi muayenesi ve göz tansiyonu ölçümü gibi ayrıntılar o esnada uygulanmaz. Bakteriyel veya viral konjonktivitin tedavisi yapıldıktan sonra göz muayenesinin diğer ayrıntıları gerçekleştirilebilir.